Merhaba iki bin yirmi altı tayfa. Bugün sizlere T Y T'mizin basınç yani katı sıvı gaz basınçları ünitesini kısaca konu özetleyerek ardından öğretici sorularla yolumuza devam ederek sizlere faydalı olmaya çalışacağım. Videomuza başlamadan önce kanala abone olur. Bundan sonraki videoların nasıl olması gerektiğiyle ilgili arzu isteklerinizi yorumlara yazarsanız biz de sizlerin ihtiyaçlarına ve isteklerine göre video üretmeye çalışırız ve gayret ederiz. Haydi başlayalım. Evet, basınç nedir arkadaşlar? Basınç dediğimiz olay birim yüzeye dik olarak etkileyen kuvvete basınç denir. Dolayısıyla basıncın oluşmasını sağlayan kuvvete de biz basınç kuvveti diyoruz. Yüzey metrekare kuvvet Newton olunca Newton bölü metrekare olarak birimi karşımıza çıkar. Basınç deyince katı basıncı, sıvı basıncı, gaz basıncı, açık hava basıncı ve akışkanların basıncı şeklinde alt başlıklar şeklinde inceleyebiliriz. Katı basıncı düzgün bir katının zeminini oluşturmuş olduğu basınçtır. Nedir katı basıncı? Basınç neydi? Kuvvet bölü yüzey. Katılarda kuvvet dediğimiz ağırlık olacağı için ağırlık bölü yüzeydir arkadaşlar. Burada da söylediğimiz gibi. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak basınç kuvveti eşittir basınç çarpı yüzey şeklinde karşımıza çıkar. Burada en önemli dikkat edeceğimiz husus arkadaşlar, katılarda basınç kuvveti ağırlığa eşittir. Buna dikkat edelim. Durgun sıvıların basıncı ise arkadaşlar bir noktanın mesela şu noktada olsun basıncı P eşittir Pınar hadi gel ile buluruz. Buradaki H dediğimiz mevzu noktanın sıvı yüzeyine olan dik uzaklığı yani derinliğidir. Bu zaman zaman karşılaşılıyor. Peki basıncın olduğu yerde basınç kuvvetinden bahsedilemez mi? Evet, bahsedilir. Burada da Fırat hadi gelsene yani basınçla yüzeyi çarptığımızda basınç kuvvetini elde ederiz. Burada şuna dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Şuradaki bilgi önemlidir. Nedir bu? Düzgün kaplardaki sıvı basınç kuvveti, tabandaki sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığı kadarken daralan kaplardaki sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığından büyüktür. Genişleyen kaplardaki sıvı basınç kuvveti de sıvının ağırlığından küçüktür. Burası yıldızlı bir bilgidir arkadaşlar. <clears throat> Açık hava basıncı diğer tabiriyle Torricelli deneyi arkadaşlar. Nedir? Civaya Torricelli amcamız şöyle ince bir boruyu havasız, şurada hava yok arkadaşlar. Havasız bir boruyu bağladığında belli bir miktar yükselmiş. Ne kadar yükselmiş arkadaşlar? Bu yükselme miktarı yetmiş altı santimetre kadar olmuştur. Bu neden olmuştur? Sıvılar kendilerine etkileyen basıncı her yere iletebildikleri için buradan aldığı basıncı aynen buraya iletmişler. Buradan da yükselen sıvının basıncı birbirine eşit olduğu an durmuştur.
Temel mantık budur. Burada arkadaşlar, buradaki borunun ince ya da kalın olması önemsizdir. Borunun, borunun böyle dik ya da böyle yamuk durmasının bir önemi yoktur. Sorularda sıkça bunu sorarız. Kapalı kaplardaki gaz basıncı için bir ayrıntı vermeyeceğim. Kimya dersindeki param varsa ne rahat formülünde tüm sorularımızı çözeceğiz. Fakat burada şunu bilmemiz lazım. Kapalı kaplardaki gazın basıncını ölçmek için kullandığımız alete manometre. Açık hava basıncını ölçmek için kullandığımız alete barometre. Deniz seviyesinden yüksekliği ölçmek için kullandığımız alete altimetre. Deniz ya da göl derinliğini ölçmek için kullandığımız alete batimetre deriz. Bunu bilmemizde fayda var. Akışkanların basıncı. <clears throat> Arkadaşlar bahçeyi sularken hortumun ucunu böyle sıktırdığımızda suyun daha hızlı aktığını görürüz. Buradan da ne çıkar arkadaşlar? Dar kesitte suyun daha hızlı aktığını, geniş kesitte suyun daha yavaş aktığını görürüz. Dolayısıyla e, daraldıkça hızın arttığını ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradan gözlemlemiş oluyoruz. E, hız ile basınç da ters orantılıdır. Hızın fazla olduğu yerde basınç küçüktür. Hızın az olduğu yerde basınç büyüktür arkadaşlar. Bu ilkeye kısaca Bernoulli ilkesi de diyebiliriz. Haydi şimdi sorulara geçelim. Yatay yerde duran katı cismin yere uyguladığı basınçla ilgili hangileri doğrudur demiş. Yere uygulanan dik kuvvetiyle doğru orantılıdır. P eşittir G bölü S olduğuna göre bununla bu doğru orantılıdır. Doğru. Yüzey alanıyla ters orantılıdır. Bu arttıkça bu azalacağı için bu da doğru. Yüzey alanı değiştirilerek değiştirilebilir. iki doğru olduğu için üç de doğrudur. Cevap Edirne. Şekil birdeki katı cismin yere uyguladığı basınç P, basınç kuvveti F'dir. Ters çevrildiğinde F ve P nasıl değişir diyor. Arkadaşlar bu bir katı olduğuna göre buradaki ağırlık G ise buradaki ağırlık da G değil midir? Neydi katılarda? Basınç kuvveti ağırlığa eşittir. Nasıl durursa dursun bu sabit olacağına göre basınç kuvveti ne yapmaz? Değişmez. Peki burası dar zeminden geniş zemine gitmiş. Yani P eşittir G bölü S. Yani S artınca P ne yapar? Azalır. Cevap ne çıkıyor? Ceyhan. Bir tahta üzerine çakılmak istenen geniş yüzey ve sivri ucu bulunan çiviye şekildeki gibi vuruluyor. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar çiviye biz buradan F kuvvetini uyguladığımızda çivi ona aynen kuvveti aynen iletir. Sıvılar basıncı, katılarda kuvveti iletir arkadaşlar. bir. Çek, çekicinin çivinin geniş yüzeyine uyguladığı kuvvet sivri uca iletilene eşittir. Doğru. iki. Çekicinin çivinin geniş yüzeyine uyguladığı basınç sivri ucun tahta uyguladığı basınçtan küçüktür. Doğru. Çivinin geniş yüzeyinin çekice uyguladığı basınç çekicinin çivinin geniş yüzeyine uyguladığı basınçtan büyüktür. Yanlış. Cevap bir ve iki Denizli.
Düzgün türdeş bir sünger üzerine şekil birdeki konulan cam şişe şekil iki konulduğu süngerin daha fazla sıkıştığı gözleniyor. Hangileriyle açıklanabilir demiş. Bakalım arkadaşlar. Şişenin buradaki ağırlığı G ise buradaki ağırlığı da G'dir. Neydi? P eşittir G bölü S idi katılarda. G değişmediğine göre bu da neydi arkadaşlar? Basınç kuvvetiydi. O zaman ne demektir basınç kuvveti burada? Sabit demektir. Peki burada niye daha fazla olmuştur? Basınç artmıştır. Niye? Çünkü yüzey azalmıştır. Yapılan basıncın artması doğru. Uygulanan basınç kuvveti sabit, artmamıştır. Birim yüzeye uygulanan basınç kuvveti. Birim yüzeye uygulanan basınç kuvvetine biz basınç diyoruz. bir ile üç aynı ifadedir. O da doğrudur. Cevap Denizli. Kemal aşamaları verilen deneyi yapıyor. Buna göre deneyde geçerli olan hangi aynı ilkeyle açıklanabilir? Bakalım buraya. Baktığımızda burada G ise, burada balonun ağırlığı G ise burada da balonun ağırlığı G. Yalnız burada bir çivi olduğu için S ise burada yirmi çivi olduğu için buraya yirmi S dememiz lazım. Peki katılarda basınç neydi? G bölü S. Buna biz P dersek buna yirmi P dememiz lazım. Bakalım. bir. Baltanın ucu bilenirse kesiciliği artar. Yani P eşittir G bölü S'den. Bilemek demek inceltmek, yani yüzeyi azaltmak, basıncı arttırmak demektir. Doğru. <clears throat> iki. Bir çivinin ucu sivriltirse zemine kolay çakılır, basınç artar. Doğru. Paletli araçlar karlı zeminde batmadan hareket edebilmesi için ne oluyor? Yüzeyi arttırıyor, basıncı azaltıyor. Bu da doğru. Cevap Edirne olarak karşımıza çıkar. Sıvının bulunduğu kabın herhangi bir noktasına, sıvının en sıvı uzaklığına, sıvının yoğunluğuna ve yer çekimi ivmesine bağlıdır. Buna göre düşey kesiti verilen kapta bulunan sıvının K noktasına yaptığı basınçla ilgili hangileri doğrudur? Nedir? Burası K noktası, derinlik şurası diyelim H. P eşittir H çarpı D çarpı G. bir. K noktasının yerden yüksekliği, yani şurası diyor. Arkadaşlar burayla bizim işimiz yok. O yüzden bir gitti. iki. Sıvının yoğunluğu. Doğru. üç. Kabın yer yüzeyine olan uzaklığı ters orantılı. Yani yer çekimi ivmesi diyor. Doğru. Cevap ne oldu arkadaşlar? iki ve üç Denizli olarak karşımıza çıkar. Düşey, düşey kesiti verilen düzgün K L kaplarının kesit alanları farklıdır. Kaplar boş iken musluk açıldıktan bir süre niceliklerine hangileri farklıdır? Arkadaşlar burada su doldukça seviyeler aynı olacaktır. Şöyle üç tane çizelim. Peki burası S kesiti olsun. Burası iki S olsun. Şurayı da şöyle yaptığımızda burası M, M olursa burası da M, M, burası da M, M. Niye burayı S, S yaptık?
K ve L kaplarındaki su kütleleri. Evet, farklıdır. Burada iki M, burada dört M farklı. Kap tabanlarındaki sıvı basıncı. Neydi sıvı basıncı? H, D, G. Bu aynı, bu aynı, bu aynı ise bu da aynıdır. Farklı değildir. Gitti. K ve L kaplarının tabanlarında su basınç kuvveti. Düzgün kaplarda suyun basınç kuvveti neye eşitti? Ağırlığına eşitti. Burada e, ki F iki M G iken buradaki F dört M G'dir. O yüzden bu da farklıdır. Cevap farklıları sorduğu için Denizli. Düşey kesiti verilen şekil birdeki eşit hacim bölmeli kapalı kabın K L M noktalarındaki P K P L'dir. Nasıl değişir diyor. Bakalım. Arkadaşlar bunu böyle yatırdığında şurası K imiş. Bunu doğru tespit edemezsek yanlış çözeriz. Burası L imiş. Sola doğru burası da M imiş. Arkadaşlar burada sıvının yüzeyi artık burada oluyor. Burada da buradaydı. Peki bakalım burada M'nin yüksekliği bir iken K ve L'nin yüksekliği üç. Peki şuraya geldiğimizde L ve M'nin yüksekliği iki iken K'nın yüksekliği ise üç oluyor. Ya da derinliği aynı şey. Bakalım. K'ya bakalım. üçten üçe o zaman değişmemiş. L'ye bakalım. üçten ikiye azalmış. M'ye bakalım. birden ikiye artmış. O zaman hepsinin kesiştiği Bursa olarak karşımıza çıkar. Düşey kesiti şekilde verilen bir ve iki numara düzgün kaplarda bulunan D bir, D iki öz kütle sıvıların tabanına yaptıkları basınçlar eşit ve P'dir. Yani sıvının kap tabanına yaptığı basınçlar eşit ve P kadarmış. Sıvıların tamamı boş olan üçüncü kaba boşaltıldığında karışmadığına göre üçüncü kabın tabanını etkilenen sıvı basıncı kaç P olur diyor. Bakalım arkadaşlar. Buradaki basınç P iken buradaki de P'ymiş. O zaman S'ye iki S olduğuna göre buradaki ağırlık G ise buradaki ağırlık iki G olmak zorunda. G bölü S P ise iki G bölü iki S P olmak zorunda. Peki her ikisini de buraya boşalttığımızda buradaki sıvının ağırlığı ne olacak? üç G olacak. Peki üç G bölü üç S'ten G bölü S yani P kadar çıkacaktır. Cevap Ceyhan. Kapta homojen bir sıvının kabın yan yüzeyleri düşey konuma getirildiğinde hangileri artar diyor. Bakalım arkadaşlar, bunun böyle düşey konuma gelmesi demek sıvı yüksekliğinin artarak buraya gelmesi demektir. Peki baktığımızda sıvı basınç kuvveti kabın tabana yaptığı basınç, e, sıvının yere göre potansiyel enerjisi. Bakalım kap tabanındaki sıvı basınç kuvveti genişleyen kaptan düz kaba geçti. Genişleyen, genişleyen kapta sıvının basınç kuvveti sıvının ağırlığından küçük iken düz kapta sıvının ağırlığı kadardır. O yüzden artar arkadaşlar. Kabın tabana yaptığı ister genişleyen olsun ister daralan olsun toplam ağırlık G sabit. Peki yüzey bu da sabit olduğuna göre P de nedir arkadaşlar? Sabittir. Sıvının yere göre potansiyel enerjisi, sıvının ağır, yükseldiği için ağırlık merkezinde yükseleceği için potansiyel enerjisi de ne yapar? Artar. Artanları sorduğu için bir ve üç Denizli olarak karşımıza çıkar. Sude yaptığı deneyde ağırlıkları eşit olan bir, iki, üç numaralı kapları kullanıyor. Bu kaplardan silindir şeklinde birinciyi yarı yüksekliğine kadar su ile doldurduğunda kabın tabanında oluşan basınç P, yere uyguladığı kabın yere uyguladığı basınç kuvvet F oluyor. Sude birinci kaptaki suyun tamamını ayrı ayrı iki ve üç nolu kaplara boşaltarak kaplardaki basınç ve basınç kuvvetini değerlendiriyor. Hangisi yanlıştır diyor. Bakalım bir. Bunu buraya doldurmuş, daha sonra buraya doldurmuş. Orayı, bunu buraya doldurduktan sonra bunu buraya doldurmak demek daha sonra buraya doldurmak, iki üçe boşaltmakla aynı şeydir kıyas yapmamız için. Neydi? Kabın yere uyguladığı kuvvete F demişti. A. İkinci kabın yere uyguladığı kuvvet F'dir. Şimdi toplam ağırlık sıvı artı kabın ağırlığı G sıvı artı G kap neydi? Basınç kuvvetiydi. E, o değişmediği için sıvı eklemesi ya da çıkartması olmadığı için sabittir. Doğru. Üçüncü kabın yere uyguladığı basınç kuvveti F'dir. Yine aynı. Doğru. İkinci kabın tabanındaki sıvı basıncı P'den büyüktür. Bunu buraya yükselttiğimizde iki S iki S yani taban iki S. O zaman yükseklik biraz daha yukarıda olacak. O yüzden yükseklik arttığı için basınç da artmıştır. Neydi? Pınar, hadi gel. Bunlar sabit ama bu arttığına göre bu da artacak. üç. Üçüncü kabın tabanındaki sıvı basıncı P'den küçüktür diyor. Baktığımızda bunu buraya boşalttığımızda sıvı seviyesi biraz daha aşağıda olacak ama ilkindekinden biraz yukarıda olacak. Küçük olma ihtimali yok, büyüktür. Bize de yanlışı sorduğu için cevap Denizli. Eşit hacim bölmeli özdeş silindirik kaplarda şekilde belirtilen miktarda türleri bilinmeyen sıvılar bulunmaktadır. Kapların X, Y, Z noktalarını etki eden basınçlar eşittir. Burası önemli. Hatta şöyle çizeyim. Kaplar içlerindeki sıvı ile taşma seviyesine kadar, yani kaplar içlerindeki sıvı ile taşma seviyesine kadar doldurulduğuna göre X, Y, Z'deki basınç nedir? Arkadaşlar X taban, Y taban, Z orta nokta. Buradaki basınçlar eşitse buraya üç D dersem, buna D dersem, buna bir buçuk D demem lazım. Basınçların eşit olabilmesi için. üç H D olsun mesela. H, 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 bu H, bu H. Peki ne diyor bize? Diyor ki kalan kısımlar kendi sıvısı. Yani burası bir buçuk D ile doldurulacakmış. Ne kadar? bir, iki H. Burası D ile ne kadar? H. Burası üç D ile ne kadar doldurulacak? iki H. Peki buradaki basınçlar zaten eşitti.
Zaten eşitti. Peki ne oluyor? Buraya artı şuradaki sıvının basıncı gelecek. iki H çarpı bir buçuktan üç H T. Buraya artı hangisi gelecek? Şurası gelecek. Artı H T. Buraya artı ne gelecek? Şuradaki sıvının basıncı iki H çarpı üçten altı H T. Başlangıçta P'ler eşit idi. Daha sonra en fazla ekleme Z'de olduğuna göre Z en büyük. En az ekleme Y'de olduğu için Y en küçük, X de ortadadır. Ne olur? Z büyük, Y büyük, X yani Edirne olarak karşımıza çıkar. Duygu kesit alanları verilen K ve L kaplarına aynı cins sıvılar koyuyormuş ama aynı yükseklikte koymuş. Buna göre K ve L kaplarının hangileri eşit olabilir? Arkadaşlar olabilir diyorsa orada bir bit yeniği olabilir. Dikkatli olmak lazım. <clears throat> Bir, kap tabanlarındaki sıvı basınçları. Pınar hadi gel. Bu aynı. Bu aynı olduğuna göre bu da aynıdır. Kaplardaki sıvı kütleleri. Şimdi birbirinin şöyle olsaydı bunlar birbirinin simetrisi olacaktı. E, kütleleri eşit olurdu. Burada dar kesim, burada ke, e, kalın kesim. Yani K dar kesimde, L kalın kesimde olduğu için kütlelerin eşit olma şansı yok. Çünkü aynı cins sıvılar. Yani öz kütleleri burada neymiş? Aynıymış. O yüzden bunun aynı olma şansı yok. Kap tabanlarındaki sıvı basınç kuvvetleri nedir arkadaşlar? Ee, burada genişleyen kabın genişleyen olması sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığından küçükken burada daralan olması sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığından büyüktür. Bunun da eşit olma ihtimali bana göre yok. Kapların yere uyguladıkları basınçlar. Arkadaşlar birinci kap için, yani şuraya bir diyelim, buna iki diyelim. Birinci kap için katı basıncı gibi düşünelim. G K artı G kap bölü S. İkinci kap için düşünelim. P iki G L artı G kap bölü iki S. Peki buranın toplam ağırlığı G, buranın toplam ağırlığının iki G olma ihtimali var mı? Var, olabilir. O zaman eşit olma ihtimali var mı? Var. Bu da olabilir. Bizden eşit olabilir dediğine göre bir ve dört yani Ceyhan olarak karşımıza çıkar. Ağırlığı önemsenmeyen boş kap sabit debili bir musluktan akan suyla şekildeki gibi dolduruyor. Buna göre musluk açıldıktan itibaren kap doluncaya kadar geçen süre içinde kap tabanının yere uyguladığı katı basıncının zamana göre değişimi nedir? Arkadaşlar sabit debili ise ne demektir? Bırakılan miktar düzgün olarak her zaman artmaktadır. Yani su kütlesi. O zaman ne demektir? Ee, Katı basıncı da G bölü S, yani M G bölü S dediğimizde P ile M doğru orantılıdır. Cevap Bursa olarak karşımıza çıkar. Arkadaşlar bu soru çeldiricisi olan bir soru. Normalde bu soruyu her zaman basınç yükseklik grafiğini sorardık. Bu sefer katı basıncı gibi katının yere yaptığı basıncı sormuşuz. Bakış açısını değiştirmişiz. Bunu da dipnot olarak eklemek istedim. Canberk U borusuna birbirine karışmayan D X, D Y, D Z öz kütle sıvılar koyduğunda şekildeki gibi dengede kalıyormuş. Canberk'in bu şekle bakarak ulaştıklarından hangileri doğrudur diyor. Bakalım. Arkadaşlar burada aynı sıvılar temas ettiği için ve aynı seviyede olduğu için M ve N'deki basınçlar eşittir. En altta bulunan Y'nin öz kütlesi en büyük, en üstte ve en az olan X'in öz kütlesi de en küçüktür. O yüzden bir doğru. iki. K ve L noktalarındaki basınçlar eşittir. Hayır, burada temas eden sıvı ile buradaki temas eden sıvı farklı olduğu için eşit olamaz. M ve N noktalarındaki sıvı basınçları eşittir. Doğrudur. Cevap Ceyhan. Fırtınalı havalarda oluşan rüzgar havanın çatı üzerinde ve duvarın üzerinde hızlıca akması neden olur. Bu durum çatının ve pencerenin içten dışa doğru itilmesine, çatının uçmasına ve pencerenin patlamasına neden olur. Bu duruma göre hangileri doğrudur? Binanın içindeki durgun havanın basıncının hızla akan rüzgar basıncından fazla olması çatıların uçmasına ve pencereden patlamasına neden olur. Yani şurada bir basınç olduğunu düşünelim. Şurada. Şurada da bir basınç var. Şöyle. Şurada da bir basınç var. Dışarıdaki basınç rüzgar estiğinde azalacağı için, küçüleceği için içerideki basınç daha büyük konuma geleceği için yukarıya doğru kaldırır, bir doğru. iki. Beton duvarlar daha dayanıklı olduğu için pencere sayısı az ise pencerenin patlama riski de azdır. Doğru. Çatının eğiminin az olması rüzgarın hızını azaltacağından uçma riskini azaltılır. Neydi arkadaşlar? Akışkanlarda hız ile basınç ters orantılıdır. Hız azalırsa basınç artar, uçma riski azalır. Doğru cevap Bursa. Bir öğrenci grubu bulundukları ortamın açık hava basıncını ölçmek için S, iki S, üç S K L M borunun Torricelli deneyini tekrarlıyor. Buna göre H K, H L, H M nedir diyor. Ne demiştik arkadaşlar? Hatırlarsanız burada kesite ve duruş şekline bağlı değil demiştik konuyu özetlerken. O zaman burada S, iki S, üç S olmasının önemli değil. Yeter ki hepsi boş olsun. O zaman bunların hepsi birbirine nedir? Eşit çıkar. Cevap Adana. Evet, yıldızlı bir soru. Ö S Y M sever bu tarz soruyu. Güzel bir soru. Düşey kesitli şekilde verilen kabın tabanına iple bağlı demir parçası su ve gaz şeklinde dengedir. İp koparıldığında hangileri doğru olur? Şöyle bir irdeleyelim.
İpi koparttığımızda burada bir boşluk oluşur. Buraya ne gelir? Gaz gelir. Fakat bu demir ne yapar? Şöyle gelir, suyun içerisine batar. Demirin hacmi V olsun. Suyu ne yapar? Yükseltir. Peki burada oluşan boşluğumuz V kadar idi. Yükselen V olduğu için gazın hacmi ne olur arkadaşlar? Sabit. Peki bakalım, bir, gaz basıncı artar. P V N R T demiştik. Bu sabit. Giriş çıkış olmadığı için sabit. Bu sabitse bu da sabittir. Gaz basıncı değişmez. Suyun hacmi artar, gazın hacmi azalır, gazın hacmi sabit kalır, gitti. Suyun hacmi artmaz, suyun yüksekliği artar. üç. Kap tabanındaki su basıncı artar. Pınar hadi gel. Bu sabit. Bu arttığı için bu da artar. Niye? Yükselme olmuştu. Doğru cevap yalnız üç Ceyhan. Kesit şekildeki burada belirtilen yönde hava akışı vardır. Borunun kesit alanının en büyük kısmı K, en küçük kısmı M'dir diyor. Buna göre hız ve basınçları sıralayın demiş. Neydi arkadaşlar? Daraldıkça hız artardı. O zaman en hızlı buradayken en yavaş burada olacaktır. O zaman V M büyük, V L büyük, V K olacaktır değil mi? Peki hızla basınç nasıl orantılıydı? Ters orantılıydı. O zaman hızın fazla olduğu yerde basınç küçük, bas-, hızın az olduğu yerde basınç büyük, L de ortada. Basınç kalem, kalem, kalem. Hız da melek, melek, melek. Yani cevap Ceyhan. Sevgili arkadaşlar, bir konunun daha sonuna geldik. Unutmayın, Y K S sınavı demek zeka sınavı demek değildir. Bilgiyi ölçen, disiplinli çalışmayı ölçen, okuduğunu anlamayı ölçen, problem çözme becerisini ölçen ve psikolojik dayanıklılığı ölçen bir sınavdır. O yüzden disiplini elden bırakmayanlar her zaman kazananlar olmuştur. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.